Önder Alışveriş Merkezleri bu yılbaşı da müşterilerini unutmadı. Her yıl olduğu gibi bu yılda yılbaşı piyangosu Önder müşterilerine dağıttı. Büyük günse bugündü. Yapılan çekiliş sonucunda kazanan numaralar belli oldu. Çekiliş noter Nutku Karsu önderliğinde yapıldı, heyecan doruktaydı.
Dört yüz yedi bin sıfır on dokuz, dört yüz yedi.
Buna göre beş adet Arçelik buzdolabı kazanan numaralar dört yüz doksan iki bin dört yüz yetmiş sekiz, iki yüz beş bin otuz bir, dört yüz yirmi altı bin sıfır yirmi altı, dört yüz otuz dört bin dört yüz altmış üç ve altı yüz altmış iki bin altı yüz elli sekiz. beş adet Arçelik çamaşır makinesi kazanan numaralarsa yedi yüz altmış iki bin üç yüz kırk dört, beş yüz on beş bin altı yüz üç, beş yüz kırk yedi bin seksen dokuz, iki yüz otuz bir bin yedi yüz yetmiş dört, dört yüz elli iki bin üç yüz otuz sekiz. beş adet Arçelik bulaşık makinesi kazanan numaralarsa yüz otuz üç bin beş yüz altmış iki, yüz sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş, beş yüz dokuz bin altı yüz altmış, beş yüz on dört bin dört yüz altı ve yüz kırk beş bin kırk altı. beş adet Arçelik televizyon kazanan numaralarsa dört yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen bir, dört yüz yetmiş dört bin beş yüz on yedi, dört yüz yedi bin on dokuz, on beş bin yüz seksen, dört yüz yirmi yedi bin yedi yüz yirmi bir. Uludağ tatili kazanan numaralarsa şöyle: iki yüz yirmi beş bin yüz elli sekiz, üç yüz kırk bin dört yüz seksen yedi, üç yüz kırk dokuz bin üç yüz kırk üç, üç yüz doksan altı bin yedi yüz kırk beş ve yedi yüz otuz yedi bin yetmiş dört. İstanbul tatili kazanan numaralarsa beş yüz doksan bir bin yirmi bir, yüz altmış yedi bin iki yüz otuz altı, dört yüz altmış iki bin altı yüz doksan altı, üç yüz bir bin yüz otuz altı ve dört yüz seksen bin sekiz yüz seksen bir.